Hadi gelin, George Orwell'ın o meşhur romanı 1984'ün dünyasına şöyle derinlemesine bir dalalım. Birlikte bu korkutucu totaliter rejimin çarklarının nasıl döndüğünü ve birey bu devasa sistemin içinde nasıl bir yer edindiğini ya da edinemediğini adım adım keşfedelim. İşte o cümle. Romanın belki de en bilinen, en rahatsız edici sözüyle başlayalım. Sadece üç kelime ama anında zihnimize o her an, her yerde hissedilen gözetim duygusunu, o tepemizdeki otoriteyi çakıyor, değil mi? Ve işte Okyanusya dünyasına ilk adımımızı atıyoruz. Roman tam da bu tuhaf, rahatsız edici cümleyle açılıyor. Düşünsenize, saatler 13'ü vuruyor. Bu küçücük detay bile bize anında "dur bakalım, bildiğin dünyada değilsin, burada kurallar çok farklı" diye fısıldıyor sanki. Peki nasıl bir yer burası tam olarak? Hadi gelin, ana karakterimiz Winston Smith'in gözünden bir bakalım. Adı Zafer Konağı olan ama zaferle zerre alakası olmayan apartmanına girmeye çalışıyor. Düşünün, her yer haşlanmış lahana ve rutubet kokuyor, asansör tabii ki bozuk ve her katta, her köşede o meşhur posterdeki gözler sürekli üzerinizde. Bu bitmek bilmeyen gözetimin merkezinde ne var peki? Teleekran. Bir saniyeliğine hayal edin, evinizdeki televizyon sadece size bir şeyler yayınlamıyor, aynı zamanda sizi 24 saat izliyor, dinliyor. Nefes alışverişinizi bile kaydediyor. Sesini biraz kısabiliyorsunuz, evet, ama asla, asla tamamen kapatamıyorsunuz. Her an sizi dinliyor. Peki Winston'ın bu kişisel bunalımından biraz çıkıp büyük resme bakalım. Yani Okyanusya'yı yöneten bu acımasız sistem, bu devasa kontrol mekanizması tam olarak nasıl işliyor? Partinin gücünün temelinde üç büyük slogan var. Bunlar devasa binaların üzerine kazınmış. İşte ilki, savaş barıştır. Durup bir düşününce akla tamamen aykırı, değil mi? Ama partinin mantığı şu. Sürekli dışarıda bir savaş olursa içeride birlik ve barış olur. Kelimelerin anlamını alıp tamamen tersine çeviriyorlar. Sıradaki slogan da en az ilki kadar çarpıcı. Parti diyor ki bireysel özgürlük dediğin şey bir yük, hatta bir tehlike. Asıl kurtuluş diyor, kendi iradeni bir kenara bırakıp tamamen partiye teslim olduğunda gelir. Yani özetle köle olursan özgür olursun. Mantık bu. Ve geldik sonuncusuna, belki de içlerindeki en sinsi olanı bu, bilgisizlik kuvvettir. Aslında partinin bütün kontrol mekanizmasının özeti bu slogan. Formül çok basit. Halk ne kadar az şey bilirse, ne kadar az soru sorarsa, parti de o kadar güçlü, o kadar sarsılmaz olur.
Bu akıl almaz mantık devletin yapısına da sinmiş durumda. Bakın şu tabloya. Her bir bakanlığın adı yaptığı işin tam tersi. Doğruluk Bakanlığı yalan üretiyor, Barış Bakanlığı savaşla ilgileniyor, Sevgi Bakanlığı işkencenin merkezi ve Bolluk Bakanlığı da kıtlığı idare ediyor. İşte Orwell'in o dahiyane kavramı çift düşün tam olarak bu. Yani birbiriyle tamamen çelişen iki fikre aynı anda inanmak ve ikisini de doğru kabul etmek. Sistemin temeli bu. Ama şunu anlamak lazım. Okyanusya'da en büyük tehlike sokaktaki polis devriyesi falan değil. Hayır, asıl korkmanız gereken şey düşünce polisi. Çünkü onlar sadece ne yaptığınızla değil, ne düşündüğünüzle ilgileniyor. Hatta yüzünüzdeki anlık bir ifade, istemeden yaptığınız bir mimik bile sizi ele verebilir. Suçunuz bu olabilir. Peki parti, insan zihnini bu kadar derinden kontrol etmek, bu mutlak gücü elinde tutmak için ne gibi silahlar kullanıyor? Gelin şimdi bu psikolojik silahlara biraz daha yakından bakalım. Bu silahlardan ilki, her gün yapılması zorunlu olan bir ritüel. 2 dakikalık nefret. Bu aslında çok zekice tasarlanmış bir şey. İnsanların içinde biriken bütün öfkeyi, hayal kırıklığını alıp partinin istediği tek bir hedefe yönlendiren, kaçışı olmayan bir beyin yıkama seansı. Nasıl mı işliyor? Şöyle. O 2 dakika boyunca ekranlarda partinin bir numaralı düşmanı Emmanuel Goldstein'ın yüzü beliriyor. Ve herkes, ama herkes ona karşı bir nefret seline kapılıyor. Çığlıklar, hakaretler. Bu kolektif çılgınlık sayesinde insanlar kendi sefaletlerini unutup ortak bir düşmana odaklanıyor. Ve en acayibine biliyor musunuz? O nefret seli bir anda yön değiştirip büyük biradere karşı coşkulu bir sevgiye, bir hayranlığa dönüşebiliyor.
Zihni kontrol etmenin bir başka ve bence en korkunç yoluysa yeni konuş. Bu, partinin icat ettiği özel bir dil. Ama özelliği ne? Kelime dağarcığı her geçen yıl daha da küçülüyor, kelimeler yok ediliyor. Peki neden? Amaç basit ama bir o kadar da dehşet verici. Eğer isyan, özgürlük gibi kavramları anlatacak kelimeleriniz yoksa o kavramları düşünemezsiniz bile.
Romanda dil bilimci olan Syme karakteri var. Bu durumu o kadar net açıklıyor ki. Amacımız düşüncenin alanını daraltmak diyor. Sonunda düşünce suçunu imkansız hale getireceğiz. Düşünsenize, dili kontrol ederek düşünceyi yok etmek. Dilin ne kadar güçlü ve tehlikeli bir silah olabileceğinin en net kanıtı bu herhalde. Ve tabii ki tarihi kontrol etmek. Partinin sloganı her şeyi özetliyor aslında. Onlar için geçmiş, yaşanmış, bitmiş bir şey değil. Partinin bugünkü çıkarlarına göre sürekli yeniden yazılan, değiştirilen bir hamur gibi. Dün size A dediyse bugün hayır, her zaman B dedik diyebilir. Ve siz aksını ispatlayamazsınız çünkü bütün kanıtlar, bütün kayıtlar anında yok edilmiştir.
İşte tüm bu baskının, bu boğucu kontrolün tam ortasında gelin tekrar Winston'a dönelim. Onun o küçücük, o sessiz ama bir o kadar da tehlikeli isyanına. Winston'un isyanı öyle büyük sloganlarla falan başlamıyor. Çok daha küçük, çok daha kişisel bir eylemle başlıyor. Dairesinde teleekranın onu göremediği küçücük bir köşe buluyor, eskiciden aldığı yasak bir defteri açıyor ve neredeyse unutulmuş bir şey yapıyor. Kalemini mürekkebe batırıp yazmaya başlıyor. Ve o anda bu rejimdeki en büyük suçu işliyor. Düşünce suçu. Peki ne yazıyor? İçindeki bütün o birikmiş isyanı tek bir cümleye döküyor ve tekrar tekrar yazıyor. Bu üç kelime aslında onun kendi ölüm fermanını imzalaması demek. O andan itibaren geri dönüşü yok. İşte Winston'ın bu çok kişisel mücadelesi bizi romanın asıl büyük temalarına, Orwell'in hepimize yaptığı o zamansız, o hala geçerliliğini koruyan uyarısına getiriyor. Bütün mücadelenin kalbinde aslında bu zıtlık var. Bir tarafta partinin yarattığı, her gün değişebilen, akışkan bir gerçek var. Diğer tarafta ise Winston'ın kendi hafızasına, kendi anılarına dayanan o kırılgan gerçeklik hissi. Mesela parti diyor ki, biz her zaman Avrasya ile savaştaydık. Ama Winston daha 4 yıl önce müttefik olduklarını hatırlıyor. Peki kim haklı? Elinizde hiçbir kanıt yokken gerçek nedir? Winston'ın vardığı şu acı gerçek aslında her şeyi özetliyor. Bu sistemde düşünce suçu işlemek ölüme götürmüyor. Düşünce suçunun kendisi zaten ölüm demek. Çünkü o andan itibaren yakalanmasanız bile zihnen ölmüş oluyorsunuz. Varlığınızın silineceğini biliyorsunuz. Winston'ın o günlük tutması aslında Orwell'in bize vermek istediği çok daha büyük bir mesajın parçası. Ünlü eleştirmen E. M. Forster çok güzel özetlemiş. Orwell'e göre dilin çürümesiyle özgürlüğün çürümesi arasında birebir bir bağlantı var. Bu yüzden Winston'ın o basitçe net bir şekilde yazma çabası bile aslında sisteme karşı entelektüel bir başkaldırı.
Ve gelin bu incelemeyi romanın bugün bile zihinlerimizde çınlayan o en temel sorusuyla bitirelim. Eğer dilimiz kontrol edilebiliyorsa, düşüncelerimiz de kontrol edilebilir mi? Ve eğer düşüncelerimiz artık gerçekten bize ait değilse, o zaman özgürlük diye bir şeyden bahsedebilir miyiz? Geriye ne kalır ki?